Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz demiyorum. Sabahtan beri yapıyoruz. Isırgan topladık kuşlarımıza. Bunları kaynatacağız. Kaynattıktan sonra kuşlarımıza suyunu vereceğiz. Bunları da böyle makasla kesiyorum ki suyuna iyice karışsın özü. Emek etmeden yemek olmaz. Emek etmek lazım. Bilgiler de paylaştıkça güzeldir. Bunu da Face'ten bir abimizde gördüm. Böyle videoyu şey resmini paylaşmış, yazmış. Ben de detaylı bir şekilde açıklamasını yapacağım sizlere. İnşallah sizlere de faydalı bir video olmuş olur. Sadece sizlerden istediğimiz kanalımıza abone olarak, beğeni ve yorum yaparak destek olursanız seviniriz. Başka bir isteğimiz yok sizlerden. Bilgi de paylaştıkça güzeldir. Şimdi bunun bunların yapım aşamasına geçelim. Bunlar kırk beş dakika bir tencerede klorsuz suda kaynatılacak şimdi. Kaynatıldıktan sonra sularını birazdan kaynatırken de çekeceğiz zaten. Evet arkadaşlar, ısırgan otumuzun kaynatılımını gördüğünüz gibi şimdi kuşlarımıza servis yapacağız. Biraz ortalığı mahvettik. bir litre bir su bardağı olarak ayarlıyoruz. bir iki litre yapacağız. Malum yaz aylarında olduğumuz için. Evet, iki buçuk su bardağı koydum ben. üç litre yapacağım. Her litre başına bir su bardağı koyuyoruz. üç litre suyumuz hazır. Kuşlarımıza sunacağım şimdi. Isırgan otu ne işe yarıyor? Tüy döneminde kuşları tüye rahat girip çıkmalarını sağlıyor. Ve artı yaz geldiği için de hayvanlarımız tüy dönemine girecek artık. Tüylerini rahat çıkaramayan kuşlarımız olacak illaki. O sırt yolmaymış, bacak yolmaymış, tüylerini yolmaymış. Onları yapmayalım bence. En son çare olarak kullanalım. Bu gibi doğal tedaviler araştıraraktan kuşlarımızın da sağlık açılarını biraz daha olsa rahatlatabiliriz.
Evet arkadaşlar, suluğumuzu görüyorsunuz. Yemyeşil. Gördüğünüz gibi kuşlarımızın yemlerini verdik. Şimdi de yemden sonra sularını içecekler. Kara keşpirlerimizin kanatlarını makaslamıştım. Kuyrukları da makaslıydı iki tanesinin. Onları da çektim ki daha güzel çıksınlar kanatları, kuyrukları. Bir rahatlasınlar hayvanlar, bir kan değişimi yapsınlar diye kanat kuyruklarını çekmiş oldum. Bilginiz olsun bu konuda da. Burada benim çok sevdiğim, maşallah diyerek çok sevdiğim kara keşpirimin kızı yumurtladı. İlk yumurtası. İlk kızlık yumurtası. Annesi de buraya yumurtlamıştı. Oradaydı kasası. Orayı aldım hemen. Şuradaki postanın altına kaydırdım. Evet arkadaşlar, bu gibi doğal videolar, doğal bilgilerin gelmesi için yani abone olmak ücretli değil. Videomuzu paylaşmak, beğeni ve yorum yapmak ücretli değil. Kanalımıza abone olarak, beğeni ve yorum yaparak destek olursanız çok seviniriz. Ve bu gibi doğal bilgiler de sürekli gelecek inşallah. Araştırmayı çok seviyorum. Kuşlarımı çok sevdiğim için, yani kuşlarım için elimden gelenin neyse onu yapmaya çalışıyorum. Daha iyisini yapmaya çalışıyorum. Bilgiler de paylaştıkça güzeldir. İnşallah herkes kuşlarına araştırarak, bilgi edinerek daha güzel şeyler kullanabilirler. Mesela yemini suyunu verdiğiniz zaman bırakmayın, izleyin, seyredin. Kim yemini yiyor, kim suyunu içiyor gibisinden bakarsanız daha iyi olur. Kendimi çok bilgili hissetmiyorum ama çok şükür kuşlarımı da öldürmeyecek kadar da yani bilgiliyim diye düşünüyorum şahsen. Neyse, bu videomuz da bu şekilde olsun arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak, beğeni ve yorum yaparak, videomuzu paylaşarak bize destek olabilirseniz çok seviniriz. Anneli kızlı.